3 yıl önce yazdığım bir notu bulmamla başladı bu ay. 2022 Mart'ında bir yerde görüp yazmışım defterime. Dayan be gönlüm, bir çare değilsin, Yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin, yanında kimsesizler kimsesi var. Biliyorum, sığmazsın hiçbir yere, bu dünya sana dar. Ama dayan gönlüm, dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Her gecenin bir sabahı olduğu gibi her belirsizlik de bir gün netleşir. 2025 Mart ayı bana artık bazı soruların cevabını verdi. Belki de çoktan vermişti ama benim almam uzun sürdü. 2 yıl boyunca bir yolun peşinden koştum. Atanmak için, emeğimin karşılığını almak için, hayatımın yönünü bulmak için. Ama o yolun sadece bir sınavdan ibaret olmadığını sonradan anladım. Aslında kendimle olan mücadelem de bu. Yalnızlıkla, belirsizlikle, sabırla sınandım. Kimi zaman pes etmeye yaklaştım, kimi zaman içimdeki sesi bile susturamadım. Ama ne olursa olsun devam ettim. Sadece bir iş değil, bir düzen, bir güven, bir artık oldu diyebilmenin huzurunu istedim. Planlar yaptım. Oysa bilmediğim bir şey vardı. Bazı işler planla değil, nasiple olurmuş. Ne zaman ki bunu anladım, işte o zaman hayatın bana sunduklarını daha net görmeye başladım. Çok şükür ki kazandım. Ama kazandığım sadece bir meslek, bir şehir değildi. Kendimi de kazandım. Çünkü o mücadele sürecinde en zor zamanlarımda kimlerin gerçekten yanımda olduğunu gördüm. Beklediğim eller uzanmış bulamadım belki ama hiç beklemediğim eller bana uzandı. Bu ay sadece yolumu değil, etrafımdaki insanları da sorguladım. Kimin gerçekten yanımda olduğunu, kimin yalnızca gerektiğinde var olduğunu, kimin de gerçekten aslında hiç olmadığını. Bu farkındalık bana geç geldi ama aniden geldi. İnsanın kendi değerini fark ettiğinde hayatın daha anlamlı olduğunu da öğretti. Her şeyi olduğu gibi kabul etmeyi, bazı şeyleri değiştiremeyeceğimi ama kendim için en iyisini seçebileceğimi hatırlattı. Bu hayatta ölüm denilen bir gerçek vardı ve ben bunu her hatırladığımda bana yapılan, belki de yapılmayan her şeyi kendi içimde yumuşatmaya çalışıyordum. Kırgınlığımı, kızgınlığımı kendi içimde hallediyordum, kimseye belli etmeden. Fakat bunu yaparken en çok zararı kendime verdiğimin de farkında değildim. Şimdiye kadar. Evet, ölüm var. Ama ölüm bana da var, bize de var. Bu yüzden gönlüm ve vicdanım rahatsa yolumu yürümeye devam ediyorum. Durakta yüklerimi bırakarak. O notu yazdığımda da Ramazan heyecanı vardı içimde. Şimdi de Ramazan'da yazıyorum bunları. Yalnız geçen anların da, paylaşılan lokmaların da kıymetini biliyorum. Bazen yalnız bir iftar sofrasına, sahura oturdum. Bazen de dostlarımın sofrasına oturdum. Dostlarım benim soframa geldi. Ve anladım ki Allah bazen eksiltmez. Sadece başka şekilde tamamlar.
Şimdi ise bayrama gidiyorum. Ailemin yanına. Fakat garip geliyor bu bayram. Eskiden olduğu gibi güne erken uyanarak mı başlıyoruz? Yoksa sıradan bir tatil günü gibi mi karşılıyoruz bu özel günü? Peki ne değişti? Zaman mı? İnsanlar mı? Yoksa bayramların kendisi mi? Değişen biziz. Yoğun hayat koşturmacasında insan olmanın sıcaklığını unuttuk. Oysa bayram sadece bir gelenek değil, bir duygu. Gülümsemek, sarılmak. Bir kapıyı çalıp içten bir bayram kutlamak. Belki de bayramların eski tadını özleyen bizler önce kendimizden başlamalıyız. Çocukluk anılarımızın gölgesinde kalmaktansa yeni nesile o özlenen bayram ruhunu yeniden aşılamalıyız. Çünkü bayramın büyüsü onu yaşatan insanların içinde. Mart ayı bana çok şey düşündürdü, çok şey öğretti. Ama en güzel öğreti şu oldu. İnsan kendi yolunu bulduğunda her şey olması gerektiği gibi bakmaya başlıyor. Ve bayramlar bize o yolculukta nereden geldiğimizi hatırlatan en güzel duraklardan biri oluyor. Yol açık, gönlüm rahat. Dilerim bir sonraki bayramlarımız ülkemizdeki eski bayramlar gibi tatlı heyecanlarla ve neşe içinde geçer. Seneler doldursa da gamzelerimizi, gözlerimize dilerim hiç dokunmazlar.
Seneler doldurmuş gamzelerini, ama gözlerine dokunmamış yar.